Böyle hesabın da sizinle bir daha bowling oynayanın da. Ulan insan hesabı ödemedik ya. Ha?
Anlaşılan geç kaldım ha.
Olsun, bir şey olmaz. Ha, tanıştırayım. Tuğçe, Emre, Doruk senin filmden arkadaşın.
Memnun oldum.
Merhaba.
Pardon da senin geleceğinden neden benim haberim yok? Siz ne ara bu kadar yakın oldunuz?
Ne var kızım? Kız arkadaşımın partneri, tanımak istedim, yanlış mı?
Merhaba ben Tuğçe. Keşke daha önce gelseydin. Sen de hesaba ortak olurdun.
Kızım ne yapıyorsun? İçine düşeceksin çocuğun.
Ay o çocuk çok tatlıymış. Keşke daha önceden tanıştırsaydın beni.
Şşt, Emre duyacak. Aman bana ne be. Duyarsa duysun. Hayvan.
Biraz emrivaki oldu senin için galiba.
Ne gibi?
Pek beklenmiyormuşum gibi geldi bana.
Ya birazcık öyle oldu ama olsun. Yani sanırım bugün zaten Dünya Emrivakiler Günü.
Aslında ben sana bir şey soracaktım.
Tamam sor ama zor olmasın.
Ama zor.
Nazlı. Hadi ben seni gideceğin yere kadar bırakayım. Hadi.
Pardon? Ne alaka?
Bir alaka değil. Bundan sonra böyle.
Delirdin galiba.
Bir şey konuşuyoruz.
Bir şey konuşuyorsunuz. Tamam konuştunuz. Bitti konuşmanız. Şimdi Nazlı'yı alıp gidiyorum. Hadi Nazlı yürü.
Hadi diye bir şey yok. Gitmiyorum.
Bir şey soruyorum, izin verirsen.
Ya sen niye ondan izin alıyorsun ya? Bana sormuyor musun? Niye ondan izin alıyorsun? Sor.
Tamam sor bir şey. Hadi ben de buradayım. Bakayım neymiş o bir şey.
Peki, sen istedin böyle olmasını. Nazlı, ben seninle baş başa bir yemek yemek istiyorum.
Yemek. Baş başa yemek. Ya bir şey diyeceğim ya. Menüde ne istersin ha?
Savaş, bir susar mısın artık? <laughs> Nasıl yani? İlk buluşma randevu gibi mi?
Niyetim öyle.
Yiğit. Sen sabah kahvaltıda ne yedin? Ha? Yürek mi yedin, ne yedin?
Ya Savaş, seni buraya ben çağırmadım. Burada olmayı sen istedin. O yüzden o köşede oturup sessiz sessiz beni dinleyeceksin ya da bizi dinleyeceksin.
Tamam gidelim. Hayır de gidelim hadi. Hadi vallahi arıza çıkacak şimdi hadi ya.
Ben şimdi çıkartacağım arızayı.
Bir dakika ya. Sen benim ne diyeceğimi nereden biliyorsun? Karışmasana bana. Yemek diyordun değil mi? İlk buluşma, randevu diyordun değil mi?
Evet.
Evet, evet tamam kabul ediyorum.
Öyle bir dünya yok da yemek falan. Yok öyle bir şey, onu bir bil.
Sen karışma.
Nazlı, ikimiz de biliyoruz bunu yapmak istemediğini.
Ya sen benim neyi isteyip istemediğimi bilemezsin.
Bence sen burada istenmiyorsun. Şansını daha fazla zorlama.
Lan sana soru soran oldu mu ha? Senden izin mi alacağım lan ben?
Savaş bak tatsızlık çıkacak. Lütfen gider misin?
Yanlış bir işe giriyorsun. Çok yanlış.
Yanlışsa benim yanlışım. Tamam mı? Sen karışma. Hadi git.
Nazlı!
Delirdin mi sen ya? Ne yapıyorsun burada?
Delirdim. Delirttin çünkü. Nereye?
Sana ne?
Sana ne? O çocuğun yanına mı gidiyorsun ha?
Evet. Hayır. Bilmem belki olabilir. Ya sen hayatın boyunca böyle beni mi takip edeceksin?
Valla Nazlı Hanım, gerekirse evet, alış.
Bak Savaş, bağıracağım şimdi bak sinirlenmeye başlıyorum. Polis falan çağıracağım. Ayrıca böyle davranmak sana hiç yakışmıyor.
Senin yüzünden böyle davranıyorum çünkü. Sen olmadığın zaman böyle oluyor.
Savaş bitti. Sen neyini anlamıyorsun? Bitti.
Bitti. Tamam. Şimdi gözümün içine bak. Öyle söyle beni sevmediğini. İnanacağım o zaman, söyle.
Niye zorluyorsun ya?
Hadi söyle.
Seni sevmiyorum. Senden nefret ediyorum. Oldu mu?
Olmadı. Burnun kızardı.
Rahat bırak beni, rahat. Gıcık.